Herkese merhaba. Bugünkü videoda biliyorsunuz sarı saçlar bir süre sonra gerçek rengini kaybediyorlar, soluyorlar ve turunculaşıyorlar. Özellikle bu turunculuk kötü görünmeye başlıyor bir süre sonra. Ben de bu videoda turunculuğu nasıl alabiliriz, nasıl nötralize edebiliriz bunu göstermeye çalışacağım. Bunun için uygulayacağım yöntem şu şekilde. Igora boyanın 7.1 küllü rengi. Bu boyadan kullanacağım. Ve tabii ki oksidan olarak Igora'nın yine %20'lik volüm %6 oksidanını kullanacağım. Ve boyanın tabii ki birazcık etkinliğini azaltmak ve saça sadece küllü bir renk vererek turunculuğu azaltmasını sağlamak için seyretmemiz gerekiyor. Bunun için de bir çay bardağı su kullanacağız. Bunları tabii ki ölçülü bir şekilde uygulamak gerekiyor. Saçınızın uzunluğuna göre değişir tabii ne kadar çoklukta uygulayacağınız. Ben çeyrek tüp boya kullanacağım. Çeyrek tüp boyanın 2 katı kadar oksidan kullanacağım. Ve dediğim gibi bir çay bardağı kadar da su ile seyrelteceğim. Şimdi ben boyama işlemini yaptıktan sonra saçın boyandıktan sonraki halinde tabii ki göstereceğim. Ben normalde evde saçlarımı kendim açarak sarı renge boyuyorum. Bu aslında sürekli uygulandığında birazcık yıpratıcı bir işlem. Ama işte saçlar birazcık uzadığında şu şekilde saçın kendi rengi de canlılığını ve esas rengini kaybetmiş oluyor. Bunun için de arada bu şekilde bir cila uygulamaya karar verdim. Bunu ilk kez yapacağım. Umarım güzel bir renk ortaya çıkar. Saçı boyadıktan sonra tekrardan gelip rengi size göstereceğim. Sadece şunu söylemek istiyorum. Ben boyarken saçlarımı öncelikle arkadan ortadan ikiye ayırıyorum. Ortadan ikiye ayırdıktan sonra şu şekilde yine ikiye ayırıyorum. Toplamda 4 parçaya ayırmış oluyorum. Ayırdığım her bir parçayı rahat boyayabilmek için bu şekilde topluyorum.
Bu şekilde parçaları topluyorum. Burada da yine aynı şekilde ikiye ayırıyorum. Her bir parçayı topluyorum. Sadece en arkadan bir parçayı bu şekilde bırakıyorum. Bıraktığım parçadan arkadan boyamaya başlıyorum. Sonra tekrar diğer arkayı boyuyorum. Sonra önleri boyamaya başlıyorum. Önleri boyama şeklim de şu şekilde. Öncelikle şu şekilde tutamı tutarak her bir kenarı sadece boyuyorum. Bu işlemden sonra bu şekilde alarak boyamaya başlıyorum bu şekilde. Bakalım, umarım güzel bir renk ortaya çıkar. Evet, saçımın cila sonrası rengi bu şekilde. Saçın rengini daha yakından bir çekim yaparak daha iyi gösterebileceğimi düşündüm. Bu şekilde daha net görünüyordur diye düşünüyorum. Saçta hafif bir grilik söz konusu. Bir tık da koyulaştı ama koyulaşmasını istemiştim. Çünkü o çiğliği de birazcık almasını istiyordum. Turunculuk tamamen ortadan kayboldu. Turunculuk ortadan kalktı. Bu açıdan benim için iyi oldu. Saçı boyayı sürdükten sonra 15-20 dakika kadar boya ile beklettim. Daha sonra yıkadım saçı. Hemen süreci tekrardan anlatayım nasıl olduğunu. Igora'nın 7.1 kullandım. Çeyrek tüp kadar kullandım. Çeyrek tüp kadar kullandığım boya ne kadar geliyorsa onu ben ölçü kabıma koyarak ölçtüm. Bu hizaya kadar geliyordu. Bu hizaya kadar da 2 katı kadar oksidan kullandım. Yani çeyrek tüp boya, çeyrek tüp boyanın 2 katı kadar da oksidan. Oksidan da yine Igora'nın %6 20 volüm olan oksidanı. Ve bir çay bardağı kadar da su kullandım. Oldukça akışkan bir karışım oldu. Hatta fırçayla saçıma boyayı sürmeye çalışırken gerçekten çok zorlandım. Çünkü etrafa çok fazla döküldü. Saçın tamamını uyguladım. Bu kadar ölçülerle oluşturduğum boyanın miktarı benim tüm saçıma neredeyse böyle ucu ucuna yetti gibi oldu. Bir miktar daha fazla boya olsaydı daha iyi yetebilirdi diye düşünüyorum. Boya saça rengini hemen vermeye başladı. Hemen saç koyulaşmaya başladı. Hatta en başlarda birazcık tedirgin oldum. Çok daha koyu bir renk mi ortaya çıkıyor diye. Fakat bu boyanın da zamanla solacağını düşündüğüm için beklemeye karar verdim.
Ve birkaç yıkamadan sonra daha da akacağını düşünüyorum. Saçın eski halinde bir fotoğraf olarak hemen eklerim. Hem yan yana görebilmek açısından. Bu şekilde fena olmadığını düşünüyorum. Ara boya yaparak saçın turunculuğunu alıp saç rengini toparlamak daha güzel bir görünüm veriyor. Çünkü o turunculuk ve çiğlik gerçekten kötü bir görüntü oluşturuyor. Bu şekilde iyi olduğunu düşünüyorum. Umarım faydalı olabilmişimdir. Hoşça kalın.